Merhaba arkadaşlar, Oyunlarınız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta en gizemli birkaç şey göstereceğim. Yani sayacağım kaç tane şey göstereceğim çünkü saymamıştım önceden. Şimdi Klan kalesinden şuradan bir atayım. K, Y, Y. Böyle atayım. Çok güçlü bir klan olması lazım. O zaman şöyle yapacağım. Türk yazayım. Heh, bak mesela bunda olabilir. Olmaz. Taktik avcı uçağı olan bir klana bakacağım da. Yazık be. Ulan yazık be. Ne? Yazık be. O zaman şu adam gibi bir klan bulalım. Ha, 800. Tamam. Bunun da olabilir. Çok şükür. Ya bir klanınız adam gibi olsun ya. Bir yıkılmasın şu ya. Ya Allah Allah ya. Ne olur. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle şu ok kraliçenin olduğu gibi şu köşedeki oklara bakın. Ok tahtası. İyice.
Bakın. Şimdi uzak. İyi yok. Tamam. Bu açıdan size ne andırdı? Bana Türk bayrağını andırdı. Yani bence öyle andırıyor. Yani şu uzaktan Türk bayrağını andırıyor bence. Hakikaten. Şimdi şunun bir
Pek bir şey bulamadım. Este'ye gittim ben de. Bir tek indirimli orası. Diğer yerler indirimli olsa bile fiyatlar çok
klanı
Ondan sonra işte çay bardakları vardı. Bahçenin işte böyle yaprak yaprak.
taktik al. Ha tamam buldum.
O da kızın tabağına uyar mı?
Şimdi şuradan.
Ondan sonra o da bana ne götür kullanmaya alır bardak kullanır yani şey yap. Gene bir şey ben de diyemiyorum şimdi ne aldığımı da.
Bunun vardır.
Ya klasik tencereler vardı.
Ha. Şimdi
Ondan sonra seninki tamam annemin
taktik içinde bir değişiklik yok.
yani istemezse gitsin değil. İndirime girmiş. Yani 99 liradan mı ne 35
Ama şimdi
fiyatı da indirimli. Öyle büyüklüğü de güzel.
evet hakikaten yok. Niye bana yorumda önceki Facebook'tan neyse onu bilmem.
Derin tencere.
Ama
Değişirse değişir artık.
şimdi şu havanda bir değişiklik var mı sizce? Yani tam bir göz var. Ya tam bir göz. Tam.
Benimki de öyle.
Yani şu havanda tam bir göz var. Bence öyle yani. Şimdi şu ödeşmeden burada ben bir şey görüyorum. Tek göz, kafa, ağız. Bence
Şey bak ne diyeceğim.
ya yanlış. Yani ben burada bir kafa var. Şurada da bir
O gün konuşuldu. Ondan sonra ama bir telefon açıp da yani şöyle bu var, başkası da var ama böyle gözümüz de var demek lazım mı?
neyse. Burada bir kafa var. Ya şuradaki kafa benim çok dikkatimi çekti.
Sen bir telefon aç da söyle. Yarın
Tamam diyorum. Şimdi bir tane daha göstermek istediğim şey vardı.
Yani öyle imkan varsa.
Şimdi buradaki şurada 3 tane bir mezar taşı var. Değil mi? O mezar taşlarına bir. Şimdi ben bir şu orada bir üçgen oluşuyor şeylerde, mezar taşlarında. Ve belediye binasının üstünde göz gibi bir şey var. Ama o bence baca. Baca. Ama bu kadar da tesadüf tevafuk olmaz. Şimdi 1, 2, 3 üçgen oluyor. Üstünde de bir göz Illuminati oluyor. Yani tam bir Illuminati'lik. Illuminati oyunu. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 4 tane harika Minecraft diyorum, Clash of Clans gizemlerini araştırdık. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.